Hemen atmak için böyle hızlı hızlı atarsın. Bak bak geliyorlar. Bak, yavaş yavaş gelsinler. Bak sen durmadan geliyorlar. Çekiyor musun aşkım gelenleri?
Çek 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 hadi.
Bak bak gelenleri çek. Gelenler havaya dön de çeksin.
Havaya dön.
Bak nasıl geldiler gördün mü hepsi?
Teyzem çekemedi, beceremedi ya.
Olsun olsun.
Al.
Çektim çektim.
Çek. Yavaş.
Dur ben sana yönetmenlik yapayım.
Al çek.
Efe taklacı geldi.
Hı. Evet, güvercinlerimiz gene.
Gel ekmekler var basma oraya. Bak.
Bu sefer sallamayacağım lan kamerayı. Şöyle sabit tutacağım.
Denizi de çek arada. O zaman daha güzel olur Efe. Bak senin sevdiğin kuş hep geliyor bak kahverengi beyaz.
Arkadaşlar oğlum dizisini izlediniz mi? <laughs> Arkadaşlar oğlum dizisini izlediniz mi? Çok depresyonluydu. Oha!
Bak bak bak. Gördün mü nasıl geldiler? Bak.
Uçuşlarını da çektim, uçuşlarını.
Gördün mü Efe? Bak hepsi geldi.
Oğlum bunlar yemek olduğunu demek ki görüyorlar.
Evet.
Ve geliyorlar artık.
Bak serçe bile geldi. Bak hala geliyorlar.
Hı hı.
Bak açmışlar demek.
Oo, yediler vallahi. İşte istediğim sahne buydu benim.
Gel biraz daha gel, senin önündekileri de yesinler. Gel şöyle.
Şu an bir şey söyleyeyim mi? Ekmekler fırlıyor Koray amca. Ekmekler zıplıyor bunlar aralarında.
Evet, zıplıyor senin ekmek.
Zıplıyorlar. I'm bread oyunu gibi.
Evet.
Tiplere bak. Şunun netliğin bak, paçalı var bir tane.
Evet.
Paçalı bak. Demek ki bunlar güvenleri gene kazanmışlar Koray amca.
Evet.
Güvenleri kazanınca demek ki gene insanlara şöyle davranmışlar. Çünkü baksana çocuk mocuk yok yani.
Hı hı.
Demek ki benim o yeter artık ürkütmeyin videomu izledilerse büyük ihtimal artık çocuklarını getirmiyorlar buralara.
<laughs> Belki de. Senin taklacı gelmemiş ama bugün yok aralarında.
Yok evet.
Ona bak.
Bizim taklacı büyük ihtimal çatıdadır.
Evet.
Çatıda. O mu taklacı bizim niye gelmiyor lan? Terbiyesiz. Niye gelmiyor?
Bilmiyorum.
Bak bizim püskürt de şurada püskürt.
Ne güzel renkliler var değil mi aralarında?
Vallahi. Sesleri çıkmıştır değil mi videoda?
Evet.